Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel çikolatalı muzlu pasta yapacağım. Öncelikle üç adet yumurtamız ve iki su bardağı şekeri köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Yumurta ve şekerimiz köpük köpük oldu. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir paket krema ekliyoruz. En düşük seviyede yavaş yavaş çırpıyoruz. Şimdi artık kuru malzemelere geçtik. iki su bardağı un, dört silme yemek kaşığı kakao, bir silme tatlı kaşığı karbonat ve bir paket kabartma tozunu eliyoruz. Ve artık karışımımıza yavaş ekliyoruz.
Ekşi var.
Malzemeleri karıştırdık. Oldukça yoğun ve katı bir kıvam aldı. Hiç merak etmeyin. Burada en önemli püf noktalarından birisi bir su bardağı kadar filtre kahve sıcak olarak ekleyeceğiz. Yavaş karıştıracağız. yirmi dört santimlik kek kalıbımızın altına yağlı kağıt serelim. Kekimizin kıvamı bu şekilde olacak. Artık pandispanyamız hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen yaklaşık otuz otuz beş dakika pişirelim.
Da yak derece.
Kreması için iki su bardağı süt, bir paket krem şanti, bir paket muz aromalı kremole ekliyoruz ve köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvama geldi. Hemen buzdolabında yirmi yirmi beş dakika dinlendirelim. Pandispanyamız pişti. Oda sıcaklığına gelinceye kadar soğutalım. Pandispanyamızı ortadan ikiye bölelim. Şöyle kekimizin içini göstermek istiyorum. Ne kadar güzel nemli bir kıvam aldı. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Soğumaya bırakalım. Kekimizi servis tabağına alalım. Yarım çay bardağı filtre kahve, yarım çay bardağı sütümüzü ekleyelim. İsterseniz şeker ekleyebilirsiniz. Ben eklemek istemedim. Pandispanyamızı güzelce ıslatalım. Dinlenen ve kıvamını almış kremamızı ıslattığımız kekimizin üzerine yavaş yavaş ekleyelim. Sürdükten sonra pastamızın muzlarını ekledim. Ben kenarlarına da eklemek istedim. Ee, birazcık fıstık draje ve karamel ekledim. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış. Pastamızın ikinci yüzünde ekledikten sonra yine kahveyle ıslatıyoruz.
Şöyle göstereyim. Son ikinci katına da kremasını ekledik. Şimdi artık süsleme zamanı. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu.